Arkadaşlar bakın, bu uygulama hayalet uygulaması. Hayaletin nasıl, yani bu sinyaller çoğalınca, böyle çoğalınca, anormallik olunca orada şey oldu demek. Hayalet.
Video mu çekiyorsun?
Şöyle tutacağım. Uzakta.
Bak burada birazcık artıyor.
Hı hı.
Ay gitti.
Şuraya gidelim.
Oraya gidelim mi? Köşe. Köşeye gidelim.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Gel.
<laughs> Hayalet arıyoruz.
Sus sus biraz.
Yiğit gel. Gel.
Dur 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 dur.
Koridora.
Tamam. Koridora gidelim.
Koridor soğuk yavrum, soğuk koridor.
Eymen! Eymen!
Soğuk. Korkunçlu şeyler yapmayın öyle.
Hayır babaanne gerçekten.
Lan burada çekil! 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 Lan! Lan! Lan!
Ne bağırıyorsunuz ya?
Hayır! Lan burada! Lan! Lan dur Eslem.
Gel gel. Gidelim. Ya bir kere ben tutmak istiyorum.
No. Eymen. Lan burada.
Gel gel.
Lan! Burada! Burada valla! Çok. Lan! Dur. Eslem burada hayalet var. Hayalet var.
Oha!
Dur Eslem çek.
Ya hemen çekin.
Oğlum bağırmadan
Şurada mı?
Ara çek.
Üç noktalı yerde bir şey yazınca hayalet
oynayın ya.
Aa gitti.
gitti.
Merhaba.
Gitti.
Geliyor.
Lan lan kaç! Lan burada!
Ya oğlum ne bağır?
Lan burada!
Oğlum ne bağırıyorsun sen öyle ya? Bağırma.
Efe çiş. Oo burada daha arttı.
Ya ne bağırıyorsun? Ya bağırmayın.
Ay!
Yatağı da bozmuşlar yatak odasında be. Yatak tepeden.
Bırak. Akşam diyor. Gece diyor. Gece ara diyor lan.
Oynamayın öyle şeylerle. Korkarsınız gece.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Kapatıyorum.
Korkarsınız onlarla.
Nick yaz Nick. Hı?
Hayır hayır.
Nick Hut. Mare. Yaz. Translate yaz. Abi biz de yükleyelim mi?
Çeviriye yazacağım dur. Dur.
Hayır. Yük, yükleyeceğim.
Dur.
Korkarsınız vallahi.
Tamam.
Niyet gece demek ama mağara ne demek?
Ni evet. Gece demek. Mare.
Dur çeviri burada.
Oy.
Uh. Çok korkuyorum.
Ya babaanne ya. Esra sen niye gidiyorsun?
Gel gel.
Mal mısın sen?
Gel gel.
Ya bizim köy adamımız korkmaz ya.
Niye korkuyorsunuz?
Onlar
Korkmayın.
Ne yazıyordu?
korkuyor.
Korkma kızım sen, hiç korkma.
Nick.
Çıkıp da öldürecek hali yok ya bizi.
I, ile.
Ye, ni neydi lan?
G.
Ni
Hıt.
H T
Mare.
Kabus.
Rüya. Ne olacak şimdi?
Ne oldu?
Gece üçte burada buluşalım.
Kabus diyor.
Bak sakın bak korkarsınız vallahi.
Ne bir şey yapmıyoruz ki biz.
Hadi görürsünüz o zaman.
Arkadaşlar.
Ne bunlar ya?
Arkadaşlar. Şimdi bir daha mı açayım? Hayır. Bilmiyorum. Yatın yatın.
Gece üçte burada bul- buluşalım.
Ha, Eslem niye bu? Arkadaşlar. Ben hemen uygun... Bilmiyorum ne yapacağım.
Hayır onu açma çünkü gece ara dedi.
Hemen gir gir gir. Arkadaşlar.
Gitti.
Gel gel Eslem gel.
Gitti gitti gitti.
Gel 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 gir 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 gir. Ört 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 ört.
Ya ben giremiyorum.
Geliyor geliyor ört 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 ört. Eslem yapma. Eslem. Arkadaşlar şu an yorganın içindeyiz.
Gece ara diyor mu?
Allah be.
Allah.
Kapatıyorum. Kapat. Allah.
Şu an açıkta kaldı ayağım.